Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle birlikte PES'te top açılımına devam ediyoruz. Videoya hızlı bir şekilde giriş yaptım. Kadrodan hemen çıkalım. Dün oyunu güncellediğimde oyun bana bedava 2025 coin verdi. Yorumlarınızı dikkate aldım. 2 tane onluk açacağım. 2 tane de birliklerden açacağım. O zaman hemen başlayalım. Başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen videoya geçelim o zaman. Sözleşmeye bastım buradan. Hemen özel oyuncu listesi diyelim. Ve 2025 coin bayağı iyi oldu. Hemen şuradan geldik sağ taraftan. Şimdi önceki videoda 25 tane top açtık. Atladım buradan ve Kobbie Mainoo geldi. Hemen atlayalım bundan. İlk öncelikle birlikten başlayalım. Bakalım Del Piero çıkacak mı? Hızlı bir şekilde bastım. Tümünü gör diyelim. Hemen taktik yapacağım ilk öncelikle. Çok hızlı bir taktik yapacağım. İlk öncelikle bir tane Nakata'ya bastım. Bir tane Inzaghi'ye bastım buradan ve 3 tane de bombacı Del Piero'ya bastım. Yalnız bunlarla birlikte yaklaşık 4500 coin falan basmış olacağız bu toplara. Bayağı fazla bastım yani. Birliklerden başlıyoruz ilk öncelikle. Kayıtta mı diye de kontrol ettim. Kayıtta Del Piero çıkar mı? Ve çıkmadı büyük ihtimal. Evet, çıkmadı. Atlamak istemiyorum ama. Bakalım ilkinden kim çıkıyor? İlkinden İtalyan Ligi'nden Pellegrini geldi. 4 yıldızlığı görmüş olduk. Hemen atlayalım buradan ve bir tane de onluk basmak istiyorum hemen buradan. Bastım. Lütfen bir tane Del Piero lazım bize. Hadi oğlum bombacılardan. Onluk girdim. Çıkmadı. Evet, onluk girdim ve çıkmadı. Söylemiş olduğunuz gibi onluk basmak istedim ama onluktan kimse çıkmadı ya. Bomboş bir top açılımı olmuş oldu. Kim çıkıyor? En iyisi kimmiş? Chukwueze. Evet, en iyisi 4 yıldızlıklardan oldu. 78'lik Samuel Chukwueze. İlk onluğumuz gitti. Bir birlik bir onluk daha yapmak istiyorum. İlk öncelikle birliği basacağım. Tıkladım. Şuradan girmek istiyorum. Birlik daha bastım. Hadi oğlum bir Del Piero çıkar mı ya? Kaç tane coin bastık hocam, yapma be. Kaç tane coin bastım ben buna ya. Artık son onluğu gireceğim. Onluktan da çıkmazsa artık yok artık ya. Onluktan da çıkmazsa Polomio geldi 3 yıldızlıklardan, atlayalım hemen. Eğer çıkarsa da basacağız ve full seviye oynamış olacağız Del Piero'yla. Ve onluk giriyorum. Son onluğumu da bastım. Hadi Del Piero çıkar mısın artık ya? Artık çıkar mı ve Del Piero çıkabilir. Her taraf yandı. Sonunda yandı her taraf. Onluktan yandı. Çok güzel oldu. Hadi Del Piero çıkar mısın? Kim geliyor arkadaşlar? Bastım ve İtalyan Ligi'nden. Hadi oğlum Del Piero. Del Piero! Sonunda! Sonunda geldi! Sonunda geldi! O son onluktan çıkıyor. Sonunda çıktı. Kaç coin bastım? Kaç coin? 4000 coin'den sonra Del Piero çıkıyor.
Del Piero hoş geldin diyoruz Del Piero'ya. Bombacı, takımın ilk bombacısı Del Piero. Hoş geldin diyelim Del Piero'ya. Devam et diyelim. Çok mutlu oldum gerçekten. Kaç tane açtım ya? Var ya, ilk defa bir paketten bu kadar top açtım. Bayağı bir top açtım. 47 tane top açtım. İlk öncelikle Del Piero çıktığı için onu basmak istiyorum. Bakalım kaç tane onluk isteyecek? 10 tane. Dörtlüklerden bastık. Binlikten bastım, evet. Ön izleme diyelim ve 105.000 deneyim puanı. 31 seviye ilerledik. Eylem diyelim. Tavsiye edilen dedik. 99'u gördü. Bayağı iyi. Mbappe'yi çıkardık. Yerine Del Piero'yu ekledik. Buradan da Darwin Nunez çıksın. Defans üretildi. Ne alaka ya? 104'te ise basacağım arkadaşlar. Bunun seviyesinin ilerlemesi lazım. Hala aynı kaldı. O zaman rastgele diyelim tekrardan. Hepsini harcarım şu an Del Piero. Aşılmaz defans ne ya?
Bana para ver, bana para ver.
Nasıl üretildi? Olabilir belki. 105 hala olmadı. Hava topu üretildi. Belki olabilir şimdi. Şut üretildi. Hadi. Olmuştur artık diye düşünüyorum ve 105'lik halini de gördük Del Piero'nun. Sol kanat basmak istiyorum ben Del Piero'ya. Pozisyon antrenmanı diyelim. Hadi oğlum, sol açık lazım bize ya. Hadi oğlum, hızlı ekle şunu. Hızlı ekle. 64 tane var. 63 tane var. Hepsini harcarım he. Hepsini harcarım. Geç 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 ya. Saçma sapan şeyler yapma ya. Birlikten verdim yine. Santrafor ya bak. Yapma şunu. Artık bir sol açık ve sol açık da ürettik görmüş olduğunuz gibi. Artık sol kanatta Del Piero, forvette de Ronaldo var. Hemen Del Piero ile maçlarımıza başlayalım. Santra'da Romario var, başladık. Beckham, Romario ve hemen kaptırdık orada topu. Şimdi Oğuz Aydın. Oğuz verdi pasını. Ryan aldık topu. Romario, Ronaldo verdi pasını Messi. Messi verdi Romario. Romario vurdu. Gol! Romario 4. dakikada Romario'nun attığı golle 1-0 öndeyiz. Hızlı başladık maça. Kaleci üzgün. Bu arada orta atmasını hiç beklemiyordum ben. Burada Costa Curta. Del Piero gidiyor. Del Piero. Del Piero. Verdi pasını. Griezmann şimdi. Verdi pasını o da Beckham. Beckham verdi. Griezmann. Del Piero. Çekti topu yine. Del Piero baktı. Hadi oğlum bir bomba şut gelir mi oradan? Olmadı. Griezmann belli etti. Verdi pasını şimdi Messi. Messi de oynadı oradan Ronaldo'ya. Ronaldo gitti. Ronaldo vurdu bu kaleci. Çok sert vurdu orada. Griezmann orada. Verdi Del Piero'ya. Del Piero baktı.
I am the king and will not be.
Çekti topu. Del Piero gol!
I am the king, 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 and will not.
İlk bomba şutu Del Piero'nun gol oldu. Del Piero 18. dakikada Alessandro Del Piero.
King.
Tekrar izletseydim be. İzletmedi tekrar ama ilk bomba golümüzü attık Del Piero'yla. Foden verdi Pedri. Pedri gidiyor. Son yine. Son baktı kaleye. Son vuramadı. Son anda engelledik orada. Ronaldo.
Alexandre Del Piero bir ara pası orada Romario'ya. Romario kaçtı sol kanattan. Romario baktı içeri doğru. Gördü arkadaşlarını, bir orta. Kötü bir orta. Lecomte'de kaldı. Masuaku. Oğuz Aydın. Phil Foden orada. Baktı arkadaşlarına Phil Foden. Mintah. Mintah çekti. Verdi pası Oğuz Aydın. Beckham. Del Piero'ya orada gelmedi. Arnold. Phil Foden. Phil Foden. Şimdi orada alamadık. Adams. Adams verdi Phil Foden'a. Phil Foden. Oğuz Aydın. Oğuz baktı kaleye doğru. Costa Curta. Belletti olmadı yine Pedri. Pedri vurdu. Direkten geldi. Son tamamladı 2-1. Son Heung-min aldı topu gidiyor. 32. dakikada fark 1'e iniyor orada Son Heung-min'den. Beckham zorladı orada son anda Ronaldo'ya doğru geçmedi. Ryan. Oğuz. Oğuz vurdu. Out'a gitti. Oğuz ne yaptın Oğuz? Veysel. Veysel. Antalyaspor'un kaptanı Veysel. Oğuz. Oğuz orada. Tony Adams, Beckham, Griezmann paslar çok iyi gitti Del Piero. Romario kaç oğlum oradan kaçtı valla. Del Piero gidiyor. Del Piero vurdu Lecomte. Benjamin Lecomte. Ronaldo gidiyor. Ronaldo verdi. Messi. Messi kaç oğlum oradan kaçamadı. Masuaku Messi'den top aldı ya. İlk yarı 2-1 bitiyor arkadaşlar. Ve ikinci yarıdayız. Başarılar tekrardan Oğuz Aydın girdi. Hocam ilk fauldü daha 39. saniye ya. Adam daha Santa'dan girdi, foul yaptık hemen. Saniyesinde foul. Yok, onlar yapmış bize. Attırırım ama. Verdi şimdi. Costa Curta. Costa Curta geldi. Del Piero'ya doğru geçmedi. Oğuz. Oğuz. Verdi bir pas daha Belletti. Belletti. Şimdi geldi Del Piero. Del Piero. Hadi oğlum bir bomba şut daha bekliyoruz senden. Bomba şut gelmedi. Phil Foden. Arnold bir taç kullandı Phil Foden'a. Phil Foden. Verdi Mensah. Mensah gitti. Açtı içeri doğru ortasını. Belletti. Kafayı vuran. Şimdi geldi Masuaku uzaklardan out. Arthur Masuaku. Beşiktaşların en sevdiği futbolcu olur kendisi.
Geçmişler kaderim Tanrı'ya emanet.
Belletti. Şimdi geldi Lionel Messi'ye doğru. Messi gidiyor. Messi. Messi olmadı. Masuaku ikinci defa aldı Messi'den. Oğuz. Minçe. Costa Curta. Alexandre Del Piero'ya doğru Arnold. Arnold orada. Arnold. Arnold'u hızlı. Arnold. Bir pas daha. Ronaldo. Romario kaçtı orada. Del Piero kaçtı. Del Piero gidiyor. Del Piero çekti topu. Baktı. Bir bomba şut gelir mi? Out'a gitti. Del Piero üçüncü bomba şutu burada. Out'a gidiyor. İki tanesi out'a gitti. Çok bastım orada, farkındayım. Vurdu kafayı Romario'ya. Romario verdi. Ronaldo. Messi. Şimdi Messi, Veysel. <laughs> Veysel. Veysel. Veysel aldı. Belletti. Belletti orada. Messi'ye verdi top. Messi gidiyor. Messi açtı ortasını içeri. Del Piero dışarı.
ve gol! Del Piero kafayla da atıyor Del Piero. 3-1 oluyor skor. Messi'nin ortasında kafayı da vurdu son anda. Çaprazdan vurdu kafayı, attı golünü. Del Piero. Griezmann belletti. Verdi pasını şimdi Lionel Messi. Messi gitti. Messi çekti topları, baktı arkadaşlarına terse doğru. Del Piero vurdu kafayı. Olmadı. Beckham gitti. Beckham uzaklardan şansını olmadı. Beckenbauer hadi oğlum, son gol daha lazım bize. Del Piero öylesine. Bomba şutlar lazım bize. Bomba şut lazım bize daha çok. Verdi pasını Veysel'e doğru. Masuaku aldı. Ronaldo. Şimdi döndü Messi. Son. Son baktı arkadaşlarına ve Tony Adams. Adams terse doğru. Ronaldo indirebilir mi? Romario'ya doğru geçmiyor. Romario'ya doğru. Şimdi Beckham. Beckham verdi. Griezmann. Del Piero. Del Piero döndü. Van Dijk'tan dönüyor orada. Lecomte'de kaldı. Adams kafayı vurdu. Ronaldo indirdi, Messi. Hocam burada maç mı biter ya? Maç bitti arkadaşlar. 3-1 bitiyor maç. Oyun planı diyelim ve videomuz burada bitsin arkadaşlar. Çok güzel bir videoydu. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.